Tamam sen çeksin şimdi.
Sigarayı ver lan.
Beni çek lan yarak. Bak sigara çekerken çek bakalım.
Yarın bunların hepsini Nevzat'a götürürüm.
Al. Al suç aleti.
Ver.
Gidiyoruz.
Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun? Beni çeksene yarak, yolu niye çekiyorsun ya? Yarak böyle yola tutuyor ya.
Oğlum evi çekiyorum evi.
Allah.
Oğlum ev burası ev.
Evi çekiyorum.
Sessiz, sessiz.
Eczanenin.
Bak şimdi. Sessiz nasıl yapacağız biliyor musun? İlk önce kapıyı çalıp kaçalım. Ondan sonra.
Evde annesi varsa ama buraya kadar geldiniz.
Anne, oğlum annesi varsa şeydir, abla yemek yemeye geldi derdi.
Oğlum ya kapısı açık lan evin.
Arkadaşlar evet. Demek ki içerisi çok buhar yaptı.
Hasan.
Oğlum eve eve.
Oğlum bunların... Oğlum Hasan, Hasan'larınki en üst katı.
Biliyorum.
Kapı açık değil.
Basıyla hadi.
Hasan şu anda fuhuş üzerinde. Saklama saklama. Saklama oğlum, basıp kaçalım. Basıp kaçalım.
Hayır oğlum şuraya girelim tamam işte.
Tamam. Gel gel gel.
Hadi.
Aslan. Oğlum annesi falan var. Oğlum annesi var falan.
Hani çalışıyor mu?
Çalışıyor tabii oğlum. Hadi biliyorum kapı.
Hasan.
Biri buraya geliyor.
Hasan'a gitmem.
Ay değil oğlum.
Hop. Hop. Lan.
Hop. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı. Aç.
Tamam oğlum. Durma lan. Baskın yaptık lan, beni çek beni. Baskın yaptık yakaladık şimdi onları amına koyayım.
Basınlar bunlarla.
Öldüğünüz gibi çıkarsan baskın olmaz.
Giriş giderken kollara dikkat edin. Sinan kapıyı kapatmayı unutma. Benim ayaklarım mantardan çok yaşanır. Beyler haberiniz olsun. Bu da zaten çekiyor ya manyağı.
Çekeceğim tabi oğlum, Hasan'ın eve giriyoruz.
Ayı neredesin oğlum? Ayı. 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 Kimse yok mu? Nasıl yok ya? Biz baskına geldik.
Hayır. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Ayı selamünaleyküm
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun lan?
ya.
Video çekiyorum.
Baskına geldik ya.
Bunu da çek, çek, bana çek, çek.
Gözükmüyor ki, karanlık.
Çek çek.
Hasan aydınlığa geç.
<laughs> Hasan Aydın'a geçti tam bunu.
Gözükmüyor.
Ne yapıyorsunuz lan?
İyi lan göt, sen ne yapıyorsun?
Selam.
Ne yapıyorsunuz? Kaçtınız mı okulda?
Yok.
Yok.